Zafer Partisi hangi toplumsal ihtiyaçtan doğdu? Sizin savunduğunuz önemli değerler var ve bunlar da gerçekten çok farklı şekilde sizi ayırt ediyor diğer partilerden. Bize öncelikle biraz genel olarak bu konudaki düşüncenizi söyler misiniz izleyicilerimize?
Evet, Zafer Partisi öncelikle Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş esasları konusunda bütün siyasi partilerde bir erozyonun olduğu ve bir bölümünde de Cumhuriyet'in kuruluş felsefesine düşmanlığın hakim olduğu bir ortamda Cumhuriyet'in kuruluş felsefesini Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü tavizsiz savunmak için kuruldu.
Evet.
Ve bu birinci çıkış noktamız. Onun için bizim duruşumuz Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliği olarak ifade ediliyor. Partimizi kurarken önce Anıtkabir'e gittik. Oradan Türkistan'a Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesine gittik. Oradan aldığımız toprakla birlikte Hacı Bektaş Veli'nin türbesine geldik ve Karadut ağacının dibine, türbenin önündeki Hoca Ahmet Yesevi'den getirdiğimiz toprağa serdik. Türkiye'de partiler kurulunca Avrupa Birliği'ne gider, Amerika Birleşik Devletleri'ne gider. Bu büyükelçiliklerden temas arar. Bizim ise çıkış noktamız tamamen Atatürk çizgisinde olduğu için kültürel değerlerimiz, politik değerlerimizin mezedilmesini bu şekilde ortaya koyup yola öyle çıktık.
Evet.